Hepinize merhaba arkadaşlar. Güncel kripto para piyasası analizi ile tekrar birlikteyiz. Bu videomuzda coin ve kripto paralarda önümüzde bizi hangi seviyeler bekliyor? Yine önemli altcoin analizlerini yapacağım. Ethereum'daki ve Ethereum Merge tarafındaki son durumu, Ethereum'un piyasa analizini, Glassnode'un önemli Bitcoin raporunu açıklayacağım. Arkadaşlar yarın saat yirmi birde Fed'in tutanakları açıklanacak. Bu tutanaklar ölçeğinde önümüzdeki süreçte özellikle iki bin yirmi iki yılı Fed projeksiyonu ortaya çıkacak. Fed'in neler konuştuğu, neler hedeflediğini buradaki açıklamalarda göreceğiz. Önümüzdeki süreç açısından Fed'in Eylül ayı toplantısı var. Yine sonrasında Kasım ve Aralık aylarında toplantıları var. Bu Eylül ayı çok kritik. Eylül ayında Fed'in ya yetmiş beş baz ya da elli baz faiz artırması bekleniyor. Bu tutanaklarda Fed'in Eylül ayında ne yapacağını, yine Kasım Aralık aylarında yirmi beş baz mı yoksa daha mı üstü faiz artıracağını göreceğiz. Ve bu durum piyasa açısından önemli bir rota oluşturacak. Benim tahminim Fed, e, bu Eylül ayında elli baz faiz arttırma olasılığı güçlü, ancak yetmiş beş baz faiz arttırsa da bu piyasa üzerinde olumsuz etki yaratmayacak. Burada temel etken ve temel gösterge A B D enflasyonu. A B D enflasyonu geçen ay itibariyle sekiz nokta beş geldi ve beklentilerin de altında geldi. Baktığımızda petrol fiyatları, gaz fiyatları, yine emtia fiyatları, gıda fiyatları düşüş seyrine devam ediyor. Bu da A B D enflasyonunu aşağı çekecek. Bu yönüyle de Fed ekonominin resesyona girmesi yönünde sert faiz arttırımlarına gitmeyecek, kademeli bir şekilde faizleri arttıracak ve yılın ortasında faiz arttırımını bitirebilir. Tabii ki burada gelen enflasyon rakamları çok çok önemli olacak. Önümüzdeki süreçte özellikle emtialar, enerji ve gıda fiyatları tarafındaki yükseliş yeniden enflasyonu da azdırabilir. Bu projeksiyon çerçevesinde baktığımda Eylül ayı ortalarına kadar, yani Eylül'ün on üçünde tekrar A B D'nin Ağustos ayı enflasyon rakamları gelecek. Sonrasında da Eylül ayı toplantısı var. Bu yönüyle en azından ayın on üçüne kadar değerli arkadaşlar kripto paralarda ben genel anlamda bir yükseliş bekliyorum. Yine CryptoQuant üzerinde baktığımızda verilerde herhangi bir sıkıntı olduğunu görmüyoruz. Burada genel anlamda arkadaşlar piyasada yön açısından bir sıkıntı yok. Genel itibariyle piyasa yön anlamında yukarı yönlü hareketini devam ettiriyor. Glassnode'dan çok önemli bir rapor geldi. Bu rapor ölçeğinde baktığımızda özellikle Bitcoin dip seviyelere geldikten sonra balinaların tekrar alıma geçtiğini, kısa dönemli yatırımcıların satış yaptığını, bu satışların balinalar tarafından alındığını ve toplandığını görüyoruz.
Yine başarılı on-chain veri sağlayıcısı CryptoQuant'ın aktardıklarına göre ise arkadaşlar Bitcoin borsalardan çekilmeye devam ediyor ve yirmi dört binli seviyelerden balinalar Bitcoin almaya devam etmişler. Buradan Ethereum'un merge tarafına baktığımızda Ethereum'un merge'e geçmesi ile beraber enerji tasarrufunda yüzde doksan sekizlik bir tasarruf yapılacak. İşlem hızları artacak. Bu yönüyle de Ethereum'un Eylül ayına kadar yükseliş potansiyeli var. Ama Eylül ayı on beşinde arkadaşlar Ethereum Merge burada hayata geçecek ve bu yönüyle de burada beklenti gerçekleştiği için orada kısmi bir satış olabilir. Ancak orta ve uzun dönem açısından Ethereum tarafında önemli bir fırsat oluşmuş durumda. İlerleyen dakikalarda Ethereum'un dominasyonunu ve Ethereum Bitcoin oranını da arkadaşlar sizlere açıklayacağım. Burada Ethereum yeniden ivme kazanmış durumda. A B D borsalarında yükseliş serisi devam ediyor. Yükseliş hareketi devam ediyor. Bu elbette kripto paraları da destekleyecektir. Her ne kadar bir düşüş olsa da yarınki F E D tutanakları öncesinde kripto paralarda yeni bir toparlanmanın olacağını bekliyorum. Şimdi baktığımızda dolar endeksi gelmişti, şuradaki trendi kırmıştı. Hatta yüz beş kritik seviyesi de vardı. Bunun da altına indi ama tekrardan bir yükseliş ivmesi var. Burada yüz yedi seviyesi aşılmadıkça korku ve endişeye gerek olduğunu düşünüyorum. Öbür tarafta ise arkadaşlar korku endeksinin de düştüğünü görüyoruz. A B D on yıllık tahvil faizleri de düştü, bir miktar yükseldi ama yükseliş anlamında pek enerjisi olmadığını görüyoruz. Yani bu üç veriyi ele aldığımızda genel anlamda piyasalarda yönün iyi olduğunu arkadaşlar söyleyebiliriz. A B D borsaları tarafında S and P beş yüzün gördüğünüz gibi yükseliş trendi devam ediyor. dört bin üç yüz yirmi dört seviyesine geldi ve bu trend üzerinde hareketini devam ettiriyor. Nasdaq tarafında güzel bir gelişme var. Nasdaq daha önce söylemiştik, burada on üç bin seviyesi üzerinde kaldıkça hedef bölgesi on dört bin iki yüzlü seviyeler olacak. Elbette Nasdaq'ın bu seviyeye gelip bu seviyeyi aşması ile önündeki hedefi on beş binli seviyeler. Bu durumda elbette Bitcoin'i ve diğer altcoin'leri destekleyecektir. Bitcoin'e günlük grafik üzerinde baktığımızda hem yirmi bir günlük yani şu mavi çizgi hem de elli günlük hareketli ortalamanın üzerinde bulunuyoruz. yirmi bir günlük hareketli ortalama arkadaşlar an itibariyle yirmi üç bin beş yüz seviyesinden geçiyor. elli günlük hareketli ortalama ise yirmi iki bin yüz üzerinde geçiyor. Burada elli günlük hareketli ortalama yani sarı çizgi arkadaşlar önemli bir kırılım noktasıdır. Kendimizi bunun üzerine aktığımızda Genel anlamda Bitcoin'de yükselişin olduğunu, yükselişin devam ettiğini, elli günlük hareketli ortalama aşağı doğru kırıldığında ise düşüşün olduğunu görüyoruz ve tekrar arkadaşlar yirmi beş Temmuz itibariyle elli günlük hareketli ortalamanın üstüne Bitcoin kendisini attı. Yani burada genel olarak baktığımızda Bitcoin'de önemli destek bölgesi arkadaşlar yirmi dört binli seviyeler. yirmi dört bin üzerinde günlük kapanış yapan Bitcoin'de arkadaşlar genel olarak yukarı yönlü hedef yirmi sekiz bin otuz iki bin bandı, yani şuradaki bölge. Daha önceki dönemde de arkadaşlar burada yirmi sekiz binli bölgeler önemli bir direnç bölgesiydi. Burası aşıldıktan sonra Bitcoin'de hareketlenmenin arttığını gözlemlemiştik. Burada tabii ki hareket yirmi sekiz bini aştıktan sonra daha önceki gibi böyle kırk binli seviyelere gelme durumu şu anda masada değil. Ama Eylül'e kadar arkadaşlar Bitcoin'de yirmi sekiz bin otuz iki bin aralığını görebiliriz. Burada kritik eşiğimiz yirmi dört bin üzerinde kalmak. Peki genel ölçekte yirmi dört bin aşağı kırılırsa bizi arkadaşlar yirmi bir günlük hareketli ortalama an itibariyle yirmi üç bin beş yüzlerden geçiyor. elli günlük hareketli ortalama ise yirmi iki binli seviyeler. Özellikle yirmi iki bin iki yüz, yirmi iki bin yüzlü seviyeler çok çok kritik bölgeler. Burada Bitcoin'in kalması gerekiyor. Yukarı yönlü hareketin devamı açısından elli günlük hareketli ortalama bizim için turnusol işlevi görüyor. Ethereum'a geniş ölçekli baktığımızda arkadaşlar bizim kritik bir eşiğimiz var. O da daha önceki Mayıs'ta düşüşte çok önemli bir destek olan bölge. Yani şurayı takip edersek bizi nereye getiriyor arkadaşlar? bin yedi yüz seviyesine. Ethereum bu bölgeyi yukarı doğru aştı. Bundan sonraki bölge ise arkadaşlar özellikle yukarıda önemli bir bölge bin dokuz yüzlü seviyeler. bin dokuz yüz üzerinde kalan Ethereum'un önümüzdeki süreçte ana hedef bölgesi iki bin dört yüz seviyesi olacaktır. Elbette arada iki bin yüz altmış bölgesi var. Yani burada destek anlamında ise artık bin sekiz yüz bölgesi kritik bir bölge. Buraya gelirse alım açısından önemli bir fırsat, e, oluşturabilir. bin sekiz yüz bölgesi şurada yükselen trendinde destek bölgesi oluyor ki uzun süredir Ethereum bu trend üzerinde kalıyor. Ethereum'da yirmi bir günlük hareketli ortalamanın destek bölgesi bin yedi yüz elli dokuz seviyesi, elli günlük hareketli ortalamadan biraz uzaklaşmış durumda. O da arkadaşlar bin dört yüz yetmiş sekiz seviyesine denk geliyor. Burada tabii ki Ethereum'un hareketli ortalamalardan Bitcoin'e göre daha iyi olmasının temel nedeni Ethereum'un arkadaşlar hisse kanıtına geçmesi, yani P O S'a geçmesi elbette Ethereum'un fiyatı üzerinde pozitif etki yaratıyor. Ape tarafında iyi bir düzeltme oldu ve burada Ape önemli bir alım fırsat bölgesine geldi. altı yirmili seviyeler burada destek bölgemiz. Buranın üzerinde kalacağını düşünüyorum ve burada elli günlük hareketli ortalamamız var. Orası da beş seksen altı seviyesi. Ape tarafında yukarıda altı altmış beş ilk direnç bölgesi, yine daha da yukarıda yedi yetmiş altı bölgesi olduğunu görüyoruz. yedi yetmiş altının üzerine çıkan Ape'de hedef bölgesi on elli sekizli seviyeler, onlu seviyeler olacaktır. Yine Mina'da da iyi beklentilerimiz vardı. Mina genel anlamda burada yükselen kanalın üst bandına da çıkmıştı. Burada arkadaşlar kanal orta bandına tekrar geldi. Kanal orta band bölgesi sıfır seksenli seviyelere denk geliyor. Buraya gelmesi önemli bir alım fırsatı olduğunu düşünüyorum. Burada özellikle bir seviyesi kritik bir bölgemiz. biri açtıktan sonra yukarıda hedef bölgemiz bir yirmi iki seviyesi. Ethereum'un P O S'a geçmesiyle beraber burada Polkadot tarafında da güzel hareketler görebiliriz. Polkadot'ta da arkadaşlar dokuz seksen dört direnç bölgemiz var. Burayı açtıktan sonra hemen ilk hedefimiz on iki seksen üç bölgesi. Oradan da arkadaşlar hareketin yönü on beşli seviyelere kadar devam edebilir Eylül ayına kadar. Yine destek anlamında ise yedi doksan dört seviyesi önemli bir desteğimiz. yirmi bir günlük hareketli ortalamanın desteği ise sekiz altmış birli seviyeler. E, bu yönüyle de aslında, e, fırsat alım bölgesi olduğunu düşünüyorum. Bu sekiz altmışlı bölgelerin. Solana'da kırk yedi kritik bölgesi var. Buraya geldi, burayı aşamadı. Aslında burayı üç dört kezdir deniyor. Bu bölge önemli bir direnç bölgesi. O halde kırk yedi seviyesi önemli bir bölge. Burayı aşan Solana arkadaşlar altmış yetmiş sekiz bandına kendini atabilir. Yine destek anlamında ise burada elli günlük hareketli ortalama çok önemli desteğimiz otuz dokuzlu seviyelere denk geliyor. otuz dokuz kırk aralığı. Yirmi bir günlük hareketli ortalamanın destek bölgesi ise arkadaşlar kırk birli seviyelere denk geliyor. An itibariyle buraya yaklaşmış durumda. AVAX'da desteği olan yirmi altı elli yediye yaklaşmış durumda ki baktığımızda yirmi bir günlük hareketli ortalama da yirmi altı seviyesinden geçiyor. Önemli bir destek bölgesine geldi. Burada özellikle AVAX tarafında otuz iki bölgesi var. otuz iki bölgesinin aşılması ile beraber otuz yedi ilk hedef olacaktır. Bundan sonra önemli bir boşluk var. Şu bölgeyi görüyoruz. Ondan sonra da hedef bölgesi elli üç seviyesi olabilir. Matic'te yükselen trend üzerindeki hareketin devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Burada trend destek seviyesine, e, oldukça yaklaşmış durumda. Trend destek seviyesi sıfır doksanlı seviyelere denk geliyor. Yukarıda ise arkadaşlar bir seviyesi önemli bir direnç. Buranın üzerinde kalmayı başaran Matic'te hedef olarak arkadaşlar bir nokta on sekiz seviyesi görülüyor. Matic'te sıfır seksen dört bölgesi gelirse önemli bir alım fırsatı oluşabilir.
Mana'ya bakalım. Mana'da ilk destek bölgesine geldi. Burada bir sıfır üç destek bölgesi yirmi bir günlük hareketli ortalamaya denk geliyor. Diğer desteği sıfır doksan üç seviyesi. Yukarıda ise arkadaşlar bir nokta on bir bölgesi bulunuyor direnç olarak. Burayı aşan Mana'da ilk hedef bir otuz beş, ikinci hedef ise bir altmış yedi seviyesi olacaktır. Meta'nın Flow'a desteğiyle beraber Flow'da önemli bir hareketlilik gördük ve bu hareketliliğin ilerleyen dönemde devam edeceğini düşünüyorum. Mutlaka portföyde bulunması gerektiğini düşündüğüm bir altcoin Flow. Flow'da da arkadaşlar destek bölgesi olan iki elli altıya çok yaklaştık. Burada iki altmış beş seviyesinde bulunuyoruz. Yukarıda direnç olarak üç on dört seviyesi var. İlk hedef bölgesi dört otuz üç. Onda üzerinde buradaki çanağın hedef bölgesi olan beş on üç seviyesi bulunuyor. Chiliz kış uykusundan uyandı arkadaşlar. Burada kritik sıfır on dokuz bölgemiz vardı direnç olarak. Bu bölgenin aşılması sonrasında hedef bölgemizin sıfır yirmi dört sıfır otuz iki seviyesi olacağını Twitter tarafında da konuşmuştuk. Burada özellikle sıfır yirmi seviyesi de aşılmış durumda. Chiliz kış uykusundan uyandı. Dogecoin'de daha önce söylediğimiz hedef bölgesi olan sıfır sıfır doksan bir seviyesine çok yaklaştı ve baktığımızda arkadaşlar burada sıfır sıfır yetmiş yedi seviyesi destek bölgesi ki daha önce önemli bir direnç bölgesiydi. Shiba'da da yüz yetmiş seviyesi kritik bir eşik. Bu eşiğin üzerinde ilk hedef bölgesi iki yüz on dört seviyesi. Bu eşik yukarı doğru aşıldıktan sonra iki yüz on dört iki yüz seksen altı bandına tekrar kendisini atabilir. Shiba'da yirmi bir günlük hareketli ortalama desteğine baktığımızda yüz yirmi dört seviyesine denk geliyor. Arkadaşlar Probit borsasından güzel bir kampanya var. Bu kampanyada T R X tutanlar yıllık yüzde altı oranında T R X kazanacaklar. Kampanyanın detaylarına baktığımızda etkinlik süresi bir sonraki duyuruya kadar devam edecek. Yıllık ödüller yılda yüzde altıya kadar T R X değişken faizli olacak. Elde tutma süresi yok arkadaşlar. Ödüllerin nasıl kazanıldığına baktığımızda oldukça kolay. Probit Global cüzdanınıza T R X yatırıyorsunuz. Ödül dağıtımı ödüller takip eden her ayın birinde dağıtılacak. Kullanıcıların T R X'i Probit Global'de tutmak dışında herhangi bir işlem yapması gerekmiyor. Sadece bu borsaya T R X gönderiyorsunuz. Probit hesabınız yoksa Probit'e kayıt linki ve yine bu kampanyanın linki videonun altında bulunuyor. Dileyenler arkadaşlar gidip inceleyebilirler. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.